Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Beklenen hafta geldi diyebiliriz arkadaşlar. Ayın en çok beklediğimiz haftası sonunda geldi. Oyun içerisinde neredeyse her şeyin bu perşembe günü süresi dolmakta. Ve perşembe günü yeni paketler gelecek, etkinlikler gelecek, hediyelerimiz var, ödüllerimiz var. Bu hafta oyunun en çok beklenen haftası. Özellikle adaylı sözleşme paketleri değişecek. Konami'den önemli açıklamalar da gelebilir. Tüm bunlarla alakalı oyun içerisindeki gündemle karşınızdayım arkadaşlar. Biteceklere ve geleceklere başlamadan önce önemli bir konuya da değinmek istiyorum. Son haftalarda Konami liglerde şampiyon olan takımlara özel hediyeler vermekte bize. Napoli, Barcelona ve şu an Bayern Münih takımından üçer tane ücretsiz top açma hakkı verildi. Peki diğer liglerin şampiyonlarına özel de Konami bu hediyeleri verir mi vermez mi? Mesela Fransa Ligi'nde Paris Saint Germain, bizim ligimizde Galatasaray ya da Portekiz Ligi'nde Benfica. Birçok ligde şampiyonlar belli oldu. Olmaya da devam ediyor. Diğer takımlara özel hediyeler olur mu olmaz mı? Konami her takıma özel hediye ne yazık ki verememekte. Konami'nin özel anlaşmalı olduğu takımlar var. Lisans haklarına sahip olduğu takımlar, partnerlik de diyorlar buna. O takımlar başarılı olduğunda anca bunu yapabilirler. Özel anlaşmalı olmadığı takımlarla alakalı ne yazık ki hediye vermiyorlar. Peki Konami'nin özel anlaşmalı olduğu takımlar kimler? Bu takımlarla alakalı Konami hediye getirebilir. Barcelona İspanya Ligi'nde şampiyon oldu, getirdi. Bayern Münih. İngiltere Ligi'nde Manchester United ya da Arsenal şampiyon olsaydı yine o takımlara özel hediyeler verebilirdi. İtalya Ligi'nde Milan, Inter takımı özel anlaşmalı, Napoli. İtalya Ligi'nde aslında birçok takımla anlaşması var. Diğerleri de Juventus dışında diğerleri de şampiyon olsa aslında getireceklerdi. Juventus'u FIFA'ya kaptırdık. Diğer liglerde de özel anlaşmalı olduğu takımlar var. Mesela Brezilya Ligi'nde Flamengo, Atletico Mineiro var, Corinthians var, Santos, Sao Paulo, Arjantin'e geçtik, River Plate. Şöyle diğer takımlara da baktığımızda Meksika Ligi takımları, fakat bizim ülkemizden herhangi bir takım burada yer almamakta. Yorumlarda birçok arkadaşımız da Galatasaray takımından hediye gelir mi diye sormaktaydı ama bu takımların dışından herhangi bir takımın hediyesini Konami getirmeyecektir. Paris Saint Germain örneğin Fransa Ligi şampiyonu. Oyunda Fransa Ligi olsa da onu bile getirmedi Konami. Diğer liglerle alakalı da bazı haklara sahip. İngiltere Ligi'nden sadece iki takımın lisansını alabiliyorlar. O da Manchester United'la Arsenal. Olur da belki birinin süresi dolarsa galiba onun yerine farklı takımla anlaşma yapma hakları var. Çünkü EA Sports şirketi orada haklara sahip. İspanya Ligi'nde de elinde Barcelona takımını bulunduruyor Konami. Kaybetmemesi lazım. Yani Barcelona'da kaybederse kim kalacak? Real Madrid FIFA'da işte artık EA Sports diyebiliriz. FIFA'nın da adı değişecek. 2024 ile birlikte FIFA ismini de kullanmayacaklar ama İtalya Ligi'nde çoğu haklarını tekrardan geri aldı. Juventus'u kaybetse de Diğer önemli takımları aldı. Özellikle Napoli ile anlaşma yapması kritikti. Napoli de bu sene şampiyon oldu üstüne üstlük. Aslında bu takımların ve oyuncuların anlaşmalı olduğu FIFPro ile Konami anlaşmalı. Onlar üzerinden bunların çoğunu oyunda kullanabiliyor. Galatasaray ve diğer şampiyon olan takımlarla özel anlaşması, partnerliği, lisans hakları gibi özel böyle anlaşmaları olmadığı için Konami diğer şampiyonların paketlerini bu hediyelerde olduğu gibi getirmeyecektir arkadaşlar. Keşke farklı bir şekilde yapsalar. Mesela liglerin şampiyonlarından birer tane futbolcu seçip öyle bir karma falan olsa ya da daha farklı şekilde, ama Konami pek o toplara girmez gibi görünüyor. Şimdi oyun içerisindeki diğer gelişmelere bakacak olursak 2,5 hafta önce 18 Mayıs tarihinde oyun içerisinde bir kampanya başlamıştı. Bu oyunu oynayan tüm dünyadaki herkesin attıkları gollere bakılacak. Ve Konami ilk başta demişti ki 1 milyar gole ulaşırsanız şu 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 hediyeleri vereceğim diye. Sadece 2 haftada 1 milyar gole ulaşıldı. Konami de hediyeleri arttırdı. Geçtiğimiz perşembe günü dedi ki 1.1 milyar olursa 300 bin, 1.3 milyar olursa işte 3 tane daha 10 bin DP, 1.5'a gelirseniz 1.5 milyar, yani 500 milyon daha gol fazladan atılırsa 6 tane beceri antrenörü. Aslında hediyeler düşük. Efootball paraları da verebilirlerdi ya da bedava top açma hakları, ama hediyeleri bu şekilde arttırdılar. Dün 1.1 milyara ulaşıldı arkadaşlar. Bu perşembeye kadar belki 1.5 olabilir ama biz şu ana kadar ne kazandık? Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gol atan atmayan herkese bu hediyeler verilecek. Bazen yorumlarda arkadaşlarımız soruyor. Ben hiçbir oyun oynayamadım, alır mıyım ya da gol atamadım diye. Evet, bütün hesaplara bu hediyeler veriliyor. 180 efootball parası. Burada efootball parası tabi bizler için daha önemli. 3 tane normal kart 5 yıldızlı futbolcular içerisinden top açma hakkı verilecek ama adaylı sözleşme değil, normal kart 5 yıldızlı futbolcular içerisinden. 3 tane 10.000 DP'lik antrenör açıklanmıştı eskiden. Onları almaya hak kazandık. Eğer 1.3'e ulaşırsak bir 3 tane daha verilecek. 300.000 GP de kazanacağız. 180 efootball parası, 300.000 GP, biraz daha öne çıkan hediyeler, 5 yıldızlı top açma hakları. Bu perşembe günü herkesin hesabına oyuna girdiğimizde yatırılacak, verilecek arkadaşlar. Devam ettiğimizde bugün biteceklere bakalım. 2 tane Japon etkinliği var. Efootball parası, GP, beceri antrenörü kazandığımız. Arsenal oyuncuları gelmişti pazartesi günü. Bugün son gün. Perşembe günü gelen paketler var. Belki oyuna girmeyen arkadaşlarımız varsa Barcelona epikleri geldi ve bir tane ücretsiz top açma hakkı verilmekte. Juventus epikleri var. Player of the Week'ten oyuna girdiğimizde bir tane ücretsiz top açma hakkı veriliyor. Bir tane etkinliklerden kazanmaktayız. Bu Player of the Week'te yüksek seviyeli isimler yer alıyor. Messi, Griezmann, Musiala, Lautaro Martinez, Xhaka gibi.
Perşembe günü biteceklere baktığımızda say say bitmez diyebilirim arkadaşlar. Oyun içerisinde aslında her şeyin süresi perşembe günü bitmekte. Ondan dolayı da bu perşembe günü yeni etkinlikler, inşallah daha fazla etkinlikler olur. Hediyelerimiz de verilecek. Paketler de bizler için önemli. Biteceklere baktığımızda Meksika Ligi etkinliği, bu tur etkinliği çok önceden gelmişti. Artık bitiyor. Haftalık etkinliklerimiz var. Mobilde 6. yıl dönümünden dolayı 3 haftalık bir kampanya açıklanmıştı. Bu kampanyanın da sonuna geldik. Özellikle de haftalık giriş hediyeleri çok iyiydi. Perşembe veriyordu bir tane Player of the Week. 5. gün bir 100 eFootball parası. Onun için üzülüyorum. Bu hediyelerinin ne yazık ki bu kampanyanın sonuna gelmekteyiz. 2,5 hafta önce 6. yıl kampanyalarından bir tanesi de Presi mağazaya ekledikleri gün 5000 eFootball puanı hediyesi de vardı. Belki ileride alırım diye almadıysanız arkadaşlar bunu almak için de perşembeye kadar süremiz var. Eğer aldıysanız ikinciye bir daha vermemekte. Belki unutan arkadaşlarımız varsa hatırlatayım istedim. eFootball parasında indirim vardı. İndirimlerinde perşembe son günü. eFootball Ligi'nin şu anki aşaması perşembe bitecek ve perşembe günü yeni bir aşama başlayacak. Bu sefer eFootball Ligi'nin şöyle bir önemi var arkadaşlar. Hediyeler değişmişti. Bir ay önce, 4 hafta önce eFootball Ligi başladığında Konami hediyelere beceri antrenörü ekledi. Oyunda beceri antrenörünü çok fazla kazanamıyoruz. Bazı yerlerden kazanabilmekteyiz. Burada bulunduğumuz artık klasmana göre beceri antrenörleri kazanacağız. Birinci klasmandaysak 10 tane beceri antrenörü, 3000 futbol puanı, GP hediyesi. İkinci klasmandaysak 5'e düşüyor. 9. klasmandaysak ya da 10. klasmandaysak bir tane beceri antrenörü verilmekte. Eğer 10. klasmandaysanız bence bir maç oynayıp 9. klasmana çıkabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 10. klasmanda oynadığınız maç online değil, tamamen yapay zekaya karşı, rakip çok güçsüz oynamakta. En azından 9. klasmana geçin. Buradan 1500 futbol puanı, 10.000 gp, bir tane de beceri antrenörü kazanabilirsiniz. Eğer diğer klasmanlardaysanız, yukarıya çıkma durumunuz varsa beceri antrenörü kazanmak için de isterseniz zorlayın diyeceğim ama yani beceri antrenörü için de o kadar saat harcanmayabilir. Perşembe günü Almanya Ligi şampiyonu Bayern Münih'e özel hediyeler vardı. Almayan arkadaşlarımız varsa perşembeye kadar süresi var. İki tane etkinlik maçını oynayarak iki ücretsiz top açma hakkı elde ediyoruz. Bir tane de oyuna girdiğimizde vermekte. Toplamda 3 tane ücretsiz Bayern Münih top açma hakkı. Perşembe gününe kadar son. Belki yedek hesap varsa girmediyseniz orada girip bu hediyelerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Çok önceden gelen Meksika Ligi takımları vardı. Tigres, Pumas. Bunların artık sonuna geldik. Haftalarca durdular. Zaten öyle çok top açılımı yapılacak paketler de değil. Bakalım bu paketlerin yerine yine Meksika Ligi paketleri mi getirecekler?
En önemlisi ise adaylı sözleşmelerin süresi dolmakta. Özellikle sol taraftaki Bernardo Silva, Nuno Mendes paketinin olduğu yere gelecek paket bizler için çok önemli. Yüksek seviyeli isimler genelde pakette yer alıyor. Konami bir 99-98 seviyeli isimleri pakete ekliyor. Pakette yer alacak isimleri de Konami önceden açıklamamakta. Perşembe günü öğrenebiliyoruz. Maç biletinin de sonuna geliyoruz. Orta ve aşağı kısma eklenecek futbolcular kritik. Özellikle de premium kısımdaki, aşağı kısımdaki futbolcunun seviyesi çok düşük. Genelde oraya daha düşük seviyeli ismi ekliyor Konami. En fazla parayı oraya veriyoruz ama umarız hem orta kısma hem de aşağı kısma daha yüksek seviyeli, daha çok istenen futbolcu eklerler. Perşembe sabahı Konami web sitesinden iki ismi de açıklayacak. Sonra da oyun açıldığında istersek bunları alabileceğiz. Yarın ve Perşembe gelecek etkinliklere baktığımızda yarın milli takımlara özel etkinlik gelecek. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik. Perşembe günü ise İngiltere Ligi etkinliği olacak. Bunlara göre kadrolarımızı oluşturacağız. Etkinlikleri tamamlamaya çalışacağız. Yarın Bayern Münih oyuncuları gelecek arkadaşlar ve içerisinde çok güzel futbolcular var. Maksimum seviyeleri çok yüksek olması gerekiyor. Çünkü bu futbolcular daha önce geldiklerinde yüksek seviyeli kartlardı. Kalede Sommer, Müller var. Sol bek Cancelo, en çok da merak ettiğim isimlerden bir tanesi Cancelo. Sol bekte oynar, sağ bekte oynar, sağ kanatta oynar. Oyunun en iyi beklerinden bir tanesi. Mane var, o da yüksek seviyelidir. Sağ bek Pavard, savunma yönü güçlüdür. Stoperde kullanabiliriz. Kimmich var, ortada, sağ bekte, stoper De Ligt ve Musiala. Musiala şu anki Player of the Week'te yer alıyor. Belki onun daha da ötesinde daha yüksek seviyeli kartını da getirebilir Konami. İki farklı pakette de yer alacak kendisi. Bayern Münih paketine baktığımızda birçok futbolcu kadromuzda ilk 11'de oynayacak kalitede isimler ve seviyede futbolcular. Perşembe günü de bizleri neler bekliyor? Ödüller verilecek arkadaşlar. 1,5 milyar gol kampanyasında artık nereye kadar gelmişsek tüm herkese, gol atan atmayan, oyuna giren girmeyen, hesabı olan herkese bu hediyeler verilecek. Yeni bir epic paket var. Perşembe günü yeni adaylı sözleşme paketleri, yeni maç bileti, haftalık etkinlikler gelecek. Şu an maç oynayan takımların da dizilişi değişecek. Artık son dizilişler, takımlar hangi dizilişiyle artık ligin son maçını oynadıysa öyle kalacak. Ligler başlayana kadar da şu an lig takımlarının dizilişi değişmeyecek. Ha, milli maçlar falan olursa Konami onları değiştirebilir. Ligi devam eden ülkeler var. O ülkelerin dizilişini sadece değiştirecektir. eFootball 2023'te bu haftanın gündemindeki konular bunlardı arkadaşlar. Tüm bunlarla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ve videomuzu tamamlamadan önce de küçük bir duyuru yapmam gerekirse kanalımızın Discord topluluğu da bulunmakta. Discord kullanan arkadaşlarımız varsa PES Sevenler Birliği Discord topluluğumuza da gelebilir. Orada birçok arkadaşımız arkadaşlık maçı yapmakta, turnuvalar düzenlemekte, etkinlikler çok fazla yapılmakta. Oyunla alakalı ya da oyun dışında birçok konunun da tartışıldığı, bilgi alışverişlerinin yapıldığı bir topluluk. Eğer Discord kullanıyorsanız sizler de PES Sevenler Birliği Discord topluluğuna gelebilirsiniz.
Şimdiden herkese mutlu, sağlıklı haftalar dilerim. Hoşçakalın.